Bunu mu arıyorsun Miu?
I don't even like Japanese. The whole thing seems to make me happy. Who doesn't want to make money happy?
Aynen.
He's such a great guy. When
Herkese selam. Yeni vloga hoş geldiniz. Son zamanlarda okuduğum bir kitap var. Bu kitapta bir yöntemden bahsediliyor. Olumsuz düşüncelerle başa çıkma yöntemi. Ben de işe yaradığı için size de anlatmak istedim. Önce şey yapıyorsunuz. Gözlerinizi kapatıp en büyük korkunuzu, kaygılarınızı düşünüyorsunuz. Sonra bunlar size zaten çok kötü hissettiriyor. Ardından tekrar gözlerinizi kapatıyorsunuz. Bu sefer de sizi en mutlu eden ana gidiyorsunuz. Yani bu bir hayal de olabilir, bu bir anı da olabilir. Herhangi bir düşünce. Sonra bunu yaptığınızda o kötü düşüncelerin, kaygıların kaybolduğunu bir anda anlayabiliyorsunuz. Kitapta şey diyor, bunu diyor kötü düşünceler aklınıza geldiğinde, böyle kaygılandığınızda, çok strese girdiğinizde bunu yaparsanız diyor, o güzel anı düşünürseniz diyor, o kötü düşünceler her seferinde kaybolacak diyor. Bu gerçekten bende işe yaradığı için size de anlatmak istedim. Bence bir deneyin. Kitabı da tavsiye ederim. Çok güzel bir kitap.
Aslında bugün dışarı çıkmak istiyordum. Yani gölün kenarında oturup böyle haftayı planlamak istiyordum ama hava maalesef üç derece. Kar ve buzlanma uyarısı veriyor. Yani bu soğukta maalesef dışarı çıkamayız. Evde yapacağız her şeyi. <laughs> Çok tatlı değil mi planlayıcı? Bayılıyorum böyle düzenli şeylere. Haftayı planlamaya. Ufak şeyleri romantize etmeye. Biz bir diziye başladık Emre ile birlikte. Fallout diye bir dizi. Amazon Prime'da yayınlanıyor şu an. Çok güzel. Hatta ben normalde dizileri açarım. Öyle tek başıma izlerim. Emre daha çok oyun oynamayı seviyor. Oyun oynarken ben de dizi izliyorum daha çok. Neyse ben diziyi açtım. Bir on dakika kadar izledim. Sonra dedim ki bu dedim Emre ile izlenmesi gereken bir dizi. Çünkü böyle kaliteli dizileri biz birlikte izliyoruz genelde. <laughs> Size yeni hobimi göstermek istiyorum. Böyle numaralar var. Numaralara göre de boyalar var. Boyuyorsunuz. Çok güzel değil mi? Bayıldım. Şimdi birazcık bunu boyayalım.
On. Instead,
What? Spit it out, Grimsworth. Do not become sentimental now.
Thank you for the cue. Now I ask, is that all a king is? A royal stud horse trotted out for the chosen mare? Or
Bakın. Neredeymiş Miu? Neredeymiş Miu? Ay. Neredeymiş Miu? Yoksa burada mıymış Miu? Evet, size bugün marketten aldığım şeyleri göstereceğim. Bir adet Miu. <laughs> <laughs> Demin beş dakika markete gidip geldik. Dışarısı o kadar soğuktu ki. Sinüslerim direkt böyle iltihaplanıyor. <laughs> Dondum. beş dakika gittik ve arabayla gittik. Çok azıcık yürüdük. O, o bile yetti yani bana. Zaten şimdi de kar yağıyor.
All I wanna do is ride around with you and show you off, show you off. You brighten up my vision every time I'm near you.
Mia yine karları yakalamaya çalışıyor.
You are a star, you are a star. All I wanna do is spend my time with you, do what we want, do what we want.
Değil mi ne güzel ya? Sıkıyor mu ya?
'Cause girl, you are my future. I'm gonna hold on to you. You are the one, you are the one. Listen, one thing that's easy for me to do.
Fırında tavuk yapacağım. Bir de pilav yapacağım. Dışarıya bakın. Her yer bembeyaz oldu.